iki bin on sekiz model Opel Astra bir altı C D T I Elite olan aracımız beyaz renginde ve seksen beş bin kilometredir. Aracımızın iki parça boyası bulunmaktadır. Astra'nın bagaj hacmi ise dört yüz yirmi litredir. Güçlü duruşu ve konforlu yapısı ile tüm gözleri üzerine çeken Astra'nın dijital bilgi ve eğlence ekranı, fonksiyonel deri direksiyon simidi, cruise kontrolü, dijital kliması, ön ve arka park sensörü, yağmur ve far sensörleri, aux, U S B ve Bluetooth bağlantısı, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, elektrikli el freni, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.